Giyim adabı. Giyilecek elbiselerimiz temiz, sade olmalı. Vücut hatlarını ve teni belli edecek kadar dar ve ince olmamalıdır. Örf ve adete aykırı, aşırı derecede dikkat çekici ya da gülünç duruma düşürücü, toplumu rahatsız edecek kadar kirli, sökük, yırtık, pejmürde, kötü görünümlü de olmamalıdır. Her hususta olduğu gibi elbise hususunda da israfa kaçmamalıdır. Büyüklenmek, böbürlenmek için giyilen elbiseler, cehennem alevlerinden birer giysidirler. Kibirlenmemek, böbürlenmemek şartıyla güzel elbiseler giymek mübahtır. Bilhassa ibadet ederken toplumun huzuruna çıkarken buna çok dikkat etmelidir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Ademoğulları! Her mescide gidişinizde güzel elbiselerinizi giyin. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ey müminler! Gönlünüzce yiyiniz, içiniz, giyiniz ve Allah yolunda sarf ediniz. Ancak israfa, kibir ve gurura kaçmayınız. Şöhret ve gösteriş için elbise giymek de memnudur. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir kimse şöhret elbisesi giyerse Allah Teala kıyamet gününde öyle bir elbise giydirir ki onu cehennem alevleri içinde yakar. Şöhret elbisesi bir varlık gösterişi olabileceği gibi zühd ve takva gösterişi şeklinde de olabilir. Netice itibariyle her ikisi de aynıdır. Hatta ikincisi birincisinden daha da çirkindir. Kadınların ve erkeklerin kendi yaratılışlarına ve konumlarına uygun elbiseler giymesi gerekir. Kadınların erkek elbisesi, erkeklerin de kadın elbisesi giymesi asla caiz değildir. İbn Abbas radıyallahu anhüma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin erkeklerden kadınlara benzeyenlere ve kadınlardan erkeklere benzeyenlere lanet ettiğini rivayet etmiştir. Bu benzeyiş ya davranışlarda ya da giyimde olur. Kadınların konuşma şekline, oturup kalkmak, yürümek ve benzeri davranışlarına özenip onlara benzemeye çalışmak, onların giysilerine özenip onlar gibi giyinmeye kalkışmak taklitlerin en kötülerindendir. Keza kadınların da aynı şekilde erkeklere özenip onların giyimlerine, davranışlarına benzemeye çalışması Müslüman bir kadın için onur kırıcı bir harekettir. Her cins yaratılışındaki özelliklere göre giyinmekle, davranmakla insanlık onurunu korumuş olur. Zamanımızda cinsiyet değiştiren kadın ve erkekler, toplumun ne derecelere düştüğünün açık bir göstergesidir.
Gerek kadın ve gerekse erkekler görülmemiş bir şekilde israf yarışı içindedirler. Gardıroplarımız elbiselerle dolup taşmaktadır. Dindar kadın ve kızlarımız bile tesettür giyimde kendilerine göre geliştirilmiş modayı takip etmekte, çok cazip, dikkat çekici, pardösü, başörtüsü, çanta ve ayakkabı giymekte, çarşı pazar dolaşmaktadırlar. Hatta maalesef şimdi çok daha garip tesettür örnekleri ortaya çıkmıştır. Tamamen vücut hatlarını belli eden giysiler giyen kadınlarımız, sadece başörtüyle tesettüre riayet ettiklerini düşünmektedirler. Tesettürden gaye sadece başörtmek değildir. Tesettür, Kur'an'da belirtilen ölçüye göre yapılmalıdır. Görülmesi haram olmayan el, yüz haricinde tüm vücudun, vücut hatları belli olmayacak şekilde kapatılması gerekir. Bir de İslamcı sosyete diye bir kavramın geliştiğini ve bunların çok pahalı markalı, tabii yabancı kıyafetler giydiklerini duyuyoruz. Bu hususta erkekler de kadınlardan geri kalmamakta, bu yarışa onlar da büyük bir arzu ve istekle katılmaktadırlar. Ancak modayı takip etmek ve israf etmek ayrı şey, güzel ve temiz giyinmek ayrı şeydir. Müslüman kadın ve erkek elbette temiz, düzgün ve güzel elbiseler giymelidir. İslam dini buna karşı değildir. Bilakis teşvik etmektedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Siz muhakkak din kardeşlerinizin yanına varacaksınız. Binitinizi düzeltiniz, elbisenizi iyileştirin. Halkın arasında sanki yüzdeki ben gibi olunuz. Zira Allah çirkin görünüşlü olmayı ve fena konuşmayı sevmez. Maddi imkanı iyi olanlar israfa kaçmadan, kibir ve gurura, gösterişe bulaşmadan diğer insanlara göre daha pahalı elbiseler giyebilirler. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah nimetinin eserini kulunun üzerinde görmeyi hakikaten sever. Kadınların mahrem yerlerini gösteren açık elbise giymeleri veya kapalı olduğu halde vücut hatlarını gösterecek şekilde dar elbise giymeleri haramdır. Çıplaklık toplumda fitneye sebep olduğu gibi kocasının kendi üzerindeki kocalık hakkına da saygısızlıktır. Elbette hepsinin üstünde Allah Teala'ya isyandır. Şu husus kesin olarak bilinmelidir ki çıplaklık ne bir medeniliktir ve ne de kadın hürriyetiyle ilgilidir. Kadın farkında olmadan modaya ve erkeklerin şehvetlerine ve behimi arzularına alet olmaktadırlar. Kadın ana olmak, hayırlı evlat yetiştirmek, eşine yardımcı, evinde bir huzur kaynağı, sevginin ve saygının bir sembolü olmak suretiyle medeni olur. Bugünün kadınları şayet kadın haklarıyla ilgili bir mücadele vereceklerse, kendilerini kadınlık onurundan, kadınlık özelliklerinden uzaklaştıran, bir meta durumuna düşüren kalın kafalı, ilkel, inançsız, kişiliksiz erkeklere ve yönetimlere karşı mücadele etsinler ve yeniden analık ve mürebbiyelik tahtlarına otursunlar.
Kadınlar evlerinde daha güzel elbiselerini giymeli, kocasına karşı süslenmelidir. Dışarıya çıkarken asla koku sürünmemeli, dikkat çekici yürüyüş ve davranışlardan sakınmalıdır. Zaruret olmadıkça da sık sık çarşı pazar dolaşmamalıdır. Maalesef zamanımız kadınları çarşı pazara çıkarken süsleniyor ve fakat evlerinde bir hizmetçi kadın durumunda çirkin görünümlü kılık kıyafetle beylerini karşılıyorlar. Kadınların kocalarına karşı süslenmeleri, güzel elbiseler giymeleri, onları evine bağlayacak, evini bir huzur, bir saadet yuvası yapacak olan güzel davranışlar sergilemeleri İslami adaptandır. İslam dini ziyneti kadına helal kılmıştır. Çünkü onun yaratılışındaki letafete zinet pek uygun düşmektedir. Onun için ipek ve altın kadına helal, erkeklere haram kılınmıştır. Müslüman kadın ve erkekler cuma günleri, bayram günleri, düğün ve derneklerde herhangi bir toplantıya katılacakları zaman yukarıda anlatılan ölçülere dikkat etmek şartıyla her zaman giydikleri elbiselerden daha güzel elbiseler giymelidirler. İslam'da üniforma şeklinde bir kıyafet yoktur. Kadınlar için ille de çarşaf, erkekler için ille de şalvar ve cübbe gibi bir kıyafet belirlenmemiştir. Kişi isterse çarşaf, cübbe ve şalvar giyer, isterse başka bir şey. Mühim olan İslam'ın emrettiği şekilde örtünmektir. Giyimler milletlerin örf ve adetlerine, coğrafi şartlara göre değişik olabilir. Bu hususta İslam dini asla müdahil olmamıştır. Ancak gayrimüslimlerin dini sembolleri olan giysileri giymek katiyetle men edilmiştir. Yırtıcı hayvanların derisinden elbise yapmak da giymek de yasaklanmıştır. Ebu Melih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yırtıcı hayvanların derilerini kullanmaktan nehyetti diye rivayet etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli renk ve desenlerde elbiseler giymiştir. Ancak beyaz elbise giymeyi tavsiye etmiştir. Beyaz elbise giyiniz. Çünkü o son derece temiz ve hoştur. Ölülerinizi de beyaz bezle kefenleyiniz. Gerek kadın ve gerekse erkekler iç çamaşır giymek hususunda da aynı titizliği göstermelidirler. İç çamaşırların da temizliğine dikkat etmeli, kadın ve erkek kendi yaratılışlarına uygun tarzda giyinmelidirler. Çorapların temizliği hususunda titiz davranmalıdırlar. Bilhassa camilere kokan kirli çoraplarla asla gitmemeli ve cemaati rahatsız etmemelidirler. Gerek çoraplar ve ayakkabılar ve gerekse elbiseler giyilirken sağ taraftan başlamalı, çıkarırken de önce sol taraf çıkarılmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir şey giyeceğiniz ve abdest alacağınız vakit sağ taraflarınızla başlayınız. Yeni bir elbise, ayakkabı vesaire giyerken Peygamberimiz şu duayı yaparlardı. Allahümme lekel hamdu ente kesevteni, es'elüke hayrihi ve hayri ma suniya leh ve e'udhu bike min şerrihi ve şerri ma suniya leh.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı yaparken giydiği şeyin ismini de zikrederdi. Duanın manası şudur. Ey Allah'ım, hamd ancak sana mahsustur. Onu bana sen giydirdin. Onun hayrını ve onun için takdir olunanın hayrını dilerim. Onun şerrinden ve onun için takdir olunanın şerrinden sana sığınıyorum. Bu duanın Arapçasını ezberlemekte zorlananlar Türkçe mealiyle dua edebilirler. Müslüman tavır ve davranışlarıyla olduğu kadar giyimiyle de İslam'ın mehabetini göstermeli, İslam kimliğini tezahür ettirmelidir.